Büyükannenin Hediyesi.
Orkestranın bugün dışarıda çalmamasına çok sevindim.
Bu sayılmaz, hile yapıyorsun.
Hayır, hile yapmadım.
Merhaba anne, merhaba baba.
Merhaba anne, merhaba baba.
Biz dışarı çıkıyoruz çocuklar.
Tamam, güle güle, konserde iyi eğlenceler. Yürü hilebaz.
Hile yapmadım.
Hoşça kalın. Büyükannenize söyleyin çamaşırınızı değiştirsin, tamam mı?
Hile yapmadığıma dair yemin edebilirim büyük anne. Hepsini kendim buldum.
Aa, bizi buldun çünkü bu yağmur yüzünden saklandığımız gizli yerden çıkmak zorunda kaldık.
Evet, evet, yağmur bazen en güzel oyunları bile bozabilir çocuklar.
Evet, bu çok doğru.
Sanırım çantamda böyle yağmurlu günlerde oynamak için sakladığım harika bir şey olacaktı. <laughs> Tabii siz de bulmaca seviyorsanız.
Ha.
Şimdi sola, sola Tommy, sağa değil. Evet öyle. Evet evet, şimdi bu taraftan. Tamam, düz git, düz git. Şimdi köşenin etrafından dön ve işte. Bitirdik, sonuca ulaştık.
<laughs> Hey büyük anne bak, biz bir bulmacayı daha bitirdik.
Peki ya sen? Sen de bulmacanı bitirebildin mi büyük anne?
Hayır, henüz bitiremedim.
Belki biz sana yardım edebiliriz.
Pekala, bu bulmacada bütün doğru kelimeleri bulmalısınız. Buraya çok tehlikeli yırtıcı bir balık adını yazmalıyız.
Aa, süs balığı. Cevabı süs balığı.
Hayır Tommy, süs balıkları kesinlikle tehlikeli değildir. Hey, köpek balığı olur mu?
Aa, sanırım haklısın. Zaten on bir harfli olması gerekiyordu.
Bak, bu kutu bir daire içine alınmış.
Çok doğru. Bu daireler bulmacayı bitirmek için gereken anahtar kelimenin her bir harfini işaret ediyor çocuklar. Hepsini tamamladığın zaman kelimeyi bulup bunu arkada bulunan karta yazmalısın. Aa, bakın burada bir soru daha var. Hmm, bir çeşit orkide.
Orkine?
Orkide bir çiçektir ama birçok çeşidi vardır. Ve buraya hangisini yazmam gerektiğini bilmiyorum. Peki ya ikiniz? Sizce cevap ne? Neyse, bir kelimeyi bulamasak da olur. Bu kadar büyük bir bulmacada bir tek kelimeyi bulamamak çok önemli değildir.
Ha? Aa, bak buradaki bir fil ve bir zürafa. Kazanana bunları mı veriyorlar?
Hayır, hayır. Bütün bulmacaları tamamlar ve çekilişi kazanırsan ödülü alıyorsun. Birinciye verilen büyük ödül Afrika'ya bir gezi.
Afrika'ya gezi mi dedin?
Afrika'ya gezi mi?
Laura, bunu duydun mu?
Ah,
Laura uyan! Bunu duydun mu diyorum.
ne? Aa, ben ne oldu?
İki hafta sonra büyükannemin doğum günü varmış ve büyük bir parti verecekmiş. Bir sürü doğum günü pastası yiyeceğiz değil mi büyükanne?
<laughs> Evet, çok doğru. Ama şimdi akşam yemeği yiyeceğiz. Hadi bakalım herkes mutfağa.
Hmm. Büyük anneme doğum gününde ne hediye vereceğimi sonunda buldum.
Sanırım sonunda ne olduğunu biliyorsunuz.
Ondan sonra sonsuza kadar mutlu yaşamışlar.
Ondan sonra sonsuza kadar mutlu yaşamışlar.
Bir tane daha okur musun lütfen?
Aa, olmaz, bu kadar yeterli. Yarın sabah erkenden kalkıp tren istasyonuna vaktinde gitmek istiyorum. Size şimdiden veda ediyorum. Çünkü ben giderken uyuyor olacaksınız.
Ama ben istemiyorum.
Çok yakında yeniden görüşürüz.
Büyük anne, bir şey isteyeceğim. Doğum gününe kadar bulmaca kitabını ödünç alabilir miyim?
Hoşuna gideceğini düşünüyorsan elbette alabilirsin. İkinize de tatlı rüyalar, iyi uykular.
Hey Laura, büyük annemin o bulmaca kitabıyla ne yapacaksın?
Güzel bir plan yaptım. Dinle. Bulmaca kitabındaki kelimeyi bulacağız ve çekilişe katılıp büyük anneme doğum günü hediyesi olarak o Afrika seyahatini kazanacağız.
Aa evet.
Şşş, bu bir sürpriz olacak. İkimizin arasında kalmalı. Kimse bu konuyu bilmemeli. Bana söz ver, tamam mı?
Söz.
Merhaba Yıldız, duydun mu? Büyük annem çok sevinecek değil mi? Ama henüz çözemediğim bir konu var. O orkide çeşidinin adını nasıl ve nereden bulacağımı bir türlü bilmiyorum. Tabii ya, hadememiz var. O bütün çiçekleri bilir. Yarın sabah ilk iş soracağım. Sonra da büyük annem için o bulmacayı çözeceğim. Ha, ve Afrika seyahatini kazanacağız.
İşte orada, işte orada.
Günaydın.
Günaydın.
Biz bir çiçek arıyoruz.
Aa, bir orkide.
Adı bu kutulara sığacak.
Aa, bir kare bulmaca. Hmm. Vay vay, bir orkide türü. H ile başlayıp İ ile bitiyor. Bana hanım terliği gibi geldi.
Evet, işte bu ödül sorusuydu. Bu kelimeyi kartın arkasına yazıp sonra postalayacağız. Ödülü kazanabiliriz.
Tamam o zaman. Hemen kartın arkasına bunu yazalım ki siz de en kısa sürede postaneye gidip bunu yollayabilin. Söyleyeyim bakalım, gönderen kısmına kimin adını yazalım?
Şey, tabii ki benim ve Tommy'nin adını.
<laughs>
Tommy bak.
Aa, aa, babacığım. Ha. Diğer tekine de taş kaçtı baba.
Ee, oldu mu?
Hı hı.
Ah. Hadi bakalım.
İşte artık devam edelim mi?
Hı hı. Teşekkür ederim.
<laughs>
Tommy onu oyalarken ben de kartı posta kutusuna attım ve babam hiçbir şeyi fark etmedi. Artık yapmamız gereken tek şey ödül mesajını beklemek. Sabredemiyorum.
Hey çocuklar. Tamam, sonra bakarım.
<laughs> Rengarenk olmuşsun.
Sen de öyle.
Merhaba Yıldız. Bir sorunumuz var. Ödül hala gelmedi. Büyük annemin doğum günü yarın. O hediye olmadan da gitmek istemiyorum. Büyük anneme bu resmi de vermeyi düşünüyorum. Böylece kendini yalnız hissetmeyecek. Aa, ama bu resimde sen yoksun değil mi Yıldız? Belki bu biraz şans getirir ve postacı yarın o ödülü bize verir.
Postacı, hey postacı.
Bize mektup var mı?
Ah, merhaba Laura, merhaba Tommy. Sanırım burada sizin için bir şey olacaktır.
Yaşasın, başardık, biz kazandık, biz kazandık.
Aa, tamam baba, artık gidebiliriz.
Ha?
Büyük annemin hediyesi artık hazır.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Tamam tamam, hemen mumları üfle büyük anne. Evet, dileğini unutma büyük anne.
Yaşasın. <laughs>
Şimdi hediye zamanı. Önce bizimki.
Evet, evet, evet.
Aa, yani ikiniz bana bir hediye mi aldınız?
Aa.
Aa,
Evet büyük anneciğim, sürpriz.
Aa, tamam peki.
Kapa gözlerini.
Aa. Aa. Aa.
<laughs> Tamam büyük anne, şimdi gözlerini açabilirsin.
Açtım ama burası hala çok karanlık.
<laughs>
Oh, şu güneş gözlüğü ve şapkaya bakın. Ve bir tane de dürbün var. Ve Laura'nın küçük şirin valizi.
Hı hı, İşte.
Bu ne olabilir? Çok merak ettim.
Aç onu, aç onu. Hediyen o zarfın içinde duruyor.
Oh, ne kadar güzel. Bulmaca ödülünü kazanmışsın.
<laughs> Kazandık büyük anne.
<laughs> Evet evet, kazandık. Artık sen bu ödülü alıp Afrika'ya gidebilirsin.
Aa, tatlım, korkarım ki büyük ödülü kazanamamışsın. Doğru cevabı pek çok kişi yollar ama bu hepsinin o ödülü kazanacağı anlamına gelmez. Doğru cevap verenler bir kutuya toplanır ve aralarında çekiliş yapılıp bir kişi seçilir. Adil olan da böylesidir.
Yani bu bir şey kazanamadık anlamına mı geliyor büyük anne?
Kazanamadık mı yani?
Aa, elbette hayır. Size yeni bir bulmaca kitabı gelecek. Ah, şu harika resimlere bir bakın. Ve bu, bu da benim için öyle mi?
Şey evet, yolculukta kendini yalnız hissetmeni istemedik. Buna baktıkça bizi hatırlar ve yalnızlık çekmezsin diye düşünmüştük.
Oh, Laura, Tommy, bu ne kadar güzel bir hediye olmuş.
Tam buraya koyacağım. Beni Afrika'ya yollamamış olsanız bile her sabah kalkınca buna bakacağım. Dürüst olmak gerekirse Afrika benim için fazla sıcak bir yerdi.
Görünüşe göre bu yıl büyükannenize mükemmel bir hediye verdiniz çocuklar.
Aha, sanırım artık biraz pasta yemenin zamanı geldi.
Yaşasın!
Sen de ister misin Tommy?
Pasta harika olur.